Arkadaşlar merhaba. Bugün hız ve renk denemesinin e, sorularını cevaplayacağız. E, altıncı soruda bize iklim bölgesinin dağılışını vermiş ve bu iklim bölgesiyle ilgili, ile ilgili verilenlerden hangisi doğru değildir diye soruyor. E, verilen iklim bölgesi Akdeniz iklimidir. E, ve A şıkkına baktığımız zaman yazlar sıcak ve kurak, kış aralık ve yağışlı geçer demiş. Bu bilgi Akdeniz iklimi için doğrudur. Bitki örtüsü kızılçam ormanlarıdır. Kızılçam ormanlarının tahrip edildiği yerlerde maki bitki örtüsü görülür. Yağış e, yıl içinde aylara düzensiz olarak dağılır. Akdeniz ikliminin grafiğini incelediğimiz zaman bu bilgiyi doğrulayabiliriz. E, daha çok otuz kırk enlemleri arasında yer alır. Bu orta kuşakta yer almanın sonuçlarından bir tanesiydi. E, daha doğrusu kanıtlarından bir tanesiydi. A, B, C, D olarak kodlamıştık. A Akdeniz iklimiydi. E şıkkı da doğrudur. E, yağışların çoğu kış aylarında düşer ve yağışlar daha çok cephesel kökenlidir arkadaşlar. Bu yüzden C şıkkı Akdeniz iklimi için söylenebilir bir bilgi değildir. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktı. Yedinci soru bir yerel saat hesaplaması. Ankara'da on beş yirmi dokuz iken aynı anda dokuzuncu saat diliminde Tokyo'da saat kaçtır diye soruyor. Burada yapmamız gereken önce dokuzuncu saat diliminin kaçıncı meridyene geldiğidir. Bu yüzden on beşerli olarak meridyenleri ayırıyoruz. on beşinci birinci, otuzuncu ikinci saat dilimi, kırk beşinci meridyen üçüncü saat dilimi, yüz otuz beşinci meridyen ise dokuzuncu saat dilimine denk gelir. Türkiye'de kırk beş derece meridyenini e, ortak saat olarak kullanır. Bu yüzden kırk beş e, Türkiye'de ikinci ve üçüncü saat dilimi kullanılıyordu. Yaz saati ve kış saati uygulaması olarak ayırıyorduk bunu. Ama ikinci saat dilimini iptal ettik. Sadece üçüncü saat dilimini kullanıyoruz. Bu yüzden bulduğumuz yüz otuz beş derece meridyeni ile Türkiye'nin e, sahip olduğu kırk beş derece meridyenini topladığımız zaman yüz seksen tane meridyen yapıyor. Neden topluyoruz? Çünkü ikisi de doğu yarımkürede. Eğer farklı yarımkürede olsaydı çıkaracaktık birbirinden. Topladığımızda yüz seksen tane meridyen bulduk. İki meridyen arası dört dakika olduğu için yüz sekseni dört ile çarpıp e, ne kadar saat olduğunu bulmamız gerekiyor. Yaklaşık yedi yüz yirmi dakika, bu da altı saate tekabül eder. Daha sonra on beş yirmi dokuza altı saat eklememiz gerekiyor. Çünkü Tokyo Türkiye'ye göre daha doğuda olduğu için yerel saati daha ileri olacaktır. Ee, eklediğimiz zaman ise saatin yirmi bir yirmi dokuz, e, on ikiyi geçmediği için de aynı tarihte kaldığını görüyoruz. Yani cevap şıkkımız Denizli olacaktı.
sekizinci. sekizinci soruda bize bölgelerle alakalı bir soru vermiş. Ee, ve bölgeler T Y T'de en sık karşılaştığımız konular arasında son birkaç yıldır. Hangisi dağlık bölgeler arasında yer almaz diye soruyor. A şıkkına baktığımızda Kuzey Amerika'nın batısı, Kayalık Dağları'nın bulunduğu bölge. Asya'nın güneyi, Himalaya Dağları'nın bulunduğu bölge. Güney Amerika'nın batısı, Ant Dağları'nın bulunduğu bölge. Avrupa'nın güneyinde ise Alp Dağları'nın yer aldığını görüyoruz. Bu yüzden Kuzeybatı Avrupa dağlık bölgeler arasında değildir. Dokuzuncu soruda bize doğal afetlerle ilgili erken, e, önceden haber verilebilir olduğunu soruyor. Hangisi daha önceden haber verilemez? E, tsunami, fırtına erken uyarı sistemleriyle daha önceden haber verilebilir ama depremin e, böyle bir durumu söz konusu değildir. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktı. onuncu soruda bize Türkiye'deki e, dağlık ve engebeli arazilerde nüfusun yoğunluğunun az olduğu bilgisini vermiş ve hangisi dağlık ve engebeli araziye sahip olduğu için nüfusun az olduğu yerlerden bir tanesidir diye soruyor. bir, iki ve dört numaraya baktığımızda Türkiye'nin e, daha engebenin ve dağlık bölgelerinin az olduğu yerlere denk geldiğini ama üç ve beş numaranın beş numara Hakkari bölgesi, üç numara e, Torosların uzantısı ve dağlık e, bölgeler arasında. Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz bölgesinde verseydi dağlık bölgeler e, sıfatına koyabilirdik. Ama bu soruda üç ve beş numaranın dağlık bölgeler içerisinde yer aldığını söyleyebiliriz.